Katliam yaptırarak ve Kıbrıs'ı elimizden almak isteyerek dedesinin intikamını bizden almaya kalkıyor. Butros Gali, korkunç bir kafir. Yeryüzünde İslam'ın en büyük düşmanı bu adam. Ama Birleşmiş Milletler'in başına getirilmiş. Hem de Mısırlı. Yani Mısır Müslüman memleket zannedersiniz. Ama bula bula Mısır gibi bir ülkede bu gavuru bulmuş başına sekreter yapmış. O halde Birleşmiş Milletler'in tamamı değilse bile büyük çoğunluğu Hristiyanların tesiri ve nüfuzu altındadır. Ve Amerika biliyorsunuz Birleşmiş Milletler'e tamamen hakim görünmektedir. Amerika olmasa bile 5 tane daimi üye var biliyorsunuz Birleşmiş Milletler'de, 5 daimi üye. Bunlar veto hakkına sahip. Bütün dünya milletleri müşterek bir karar alsa bu 5 üyeden bir tanesi veto edince bu karar ne oluyor dünyada? İptal oluyor. Bunların başında Amerika var, İngiltere var, Fransa var, Çin var, Rusya var. Bakın 4 tanesi Hristiyan, bir tanesi Çin işte bildiğiniz. 4 Hristiyan ülke veto hakkına sahip. İsterse bütün dünya karar alsın, bunlardan bir tanesi veto etti mi dava düşüyor. Adamlar nasıl tuzaklarını kurmuşlar? Nasıl örgütlerini önceden hesaplamışlar? Hani minareyi çalan kılıfını uydurur derler ya, herifler çoktan kılıfını uydurmuşlar. Çoktan bu işleri ayarlamışlar. NATO, bakın NATO var, askeri ittifak diyorlar. NATO bir zamanlar Rusya çökmeden evvel, Rusya, Komünist Rusya çökmeden evvel, herkes, hepimiz biliyorduk. NATO kime karşı kurulmuştu siz söyleyin? Rusya'ya karşı kurulmuştu. Rusya çöktü, niye NATO dağılmıyor? NATO'nun içinde 16 tane üye var, 15 tanesi Hristiyan, bir tanesi Türkiye. Hristiyan birliğidir NATO. Birleşmiş Milletler gibi vallahi Hristiyan birliğidir. Ve Rusya'nın çöküşünden sonra dağılmadı NATO. NATO şimdi bütün silahlarını İslam'a çevirdi. NATO'nun bütün üyeleri İslam'a düşmandır. Ve bütün işgal etmek istedikleri bütün ülkeleri, Müslüman ülkeleri yeşil renge boyamışlar. NATO'nun haritasında dikkat edilmesi gereken toprakların tamamı yeşile boyanmış Müslüman ülkeler. Evvelce kızıla boyanmıştı, Rusya ile alakalı bir haritaydı. Onu değiştirdiler, yerini Müslüman ülkelere göre ayarladılar. Ve tarihte Hristiyanların elinden çıkan, ellerinden çıkan bütün bölgeleri, Hristiyan milletler ve devletler kaybettikleri toprakları şimdi geri almak istiyorlar.
Tarihte işte 300 sene evvel, 500 sene evvel, 600 sene evvel Hristiyanlar nereyi kaybetmişlerse şimdi hepsini vallahi geri almak istiyorlar. Aklımızı başımıza alalım. Hristiyan dünyanın bütün hareket stratejisi, planları, hesapları, tuzakları tamamen evvelce kaybettikleri toprakları geri almaya göre hazırlık yapıyorlar. İşte Bosna Hersek'i aldılar. Bosna, Saraybosna biliyorsunuz işte Yugoslavya'da. Bosna Hersek diyoruz. Burası Osmanlılar tarafından 530 sene evvel Hristiyanların elinden alınmış, Müslümanlara vatan yapılmış. Şimdi bakın 530 sene sonra adamlar o toprakları resmen geri aldılar. Adamlar hiç unutmamışlar. Şimdi önümdeki Kur'an'a yemin ederek söylüyorum, sıra İstanbul'a geldi. İstanbul Hristiyan dünyanın göz bebeğidir. İstanbul'da 800 milyon Hristiyanın bir mümessili, bir başı var. Bu baş kimdir siz söyleyin. Patrikhane. Patrik. Dünya Hristiyanlarının iki tane başı var. Birisi Papa, öbürü Patrik. Papa nerede oturuyor dünyada şu anda? Vatikan'da, Roma'da, İtalya'da. Bunları bilmemiz lazım Müslümanlar ya. Bunları bilmiyorsanız vallahi utanın. Dünya Hristiyanlarının iki tane başı var. Biri Papa, öbürü Patrik. Kalsın aklınızda bunlar, mühim bunlar. Papa İtalya'da, Roma'da, Vatikan devletinin başında ruhani devlet başkanı olarak oturuyor. İkinci, Hristiyanların ikinci başı, ikinci mümessili olan Patrik de İstanbul'da Fener Patrikhanesi'nde oturmaktadır. Bu çok mühim meseledir. Hristiyanlığın en mukaddes, bizim nazarımızda Kabe nasıl mukaddesse, Mescid-i Nebi Medine'de ne kadar mukaddesse, Mescid-i Aksa ne kadar mukaddesse, Hristiyanlara göre o kadar mukaddes olan bir cami var, bir kilise var. O da İstanbul'dadır. Hangisidir siz söyleyin? Ayasofya. 540 sene evvel Fatih Sultan Muhammed Han bu kiliseyi camiye çevirmiş mi, çevirmemiş mi? Vallahi bütün dünya Hristiyanları şimdi gece gündüz çalışıyorlar şu anda. Ayasofya'yı geri almak, İstanbul'u Türklerden geri almanın planlarını yapıyorlar. Geçen ay Yunanistan'da toplantı yaptılar. Rusya Başkanı Yeltsin.
Sırbistan Başkanı Milosevic ve Ermenilerin başkanı 4 tane devlet Yunanistan'da bir araya gelerek nasıl Ayasofya'yı ve İstanbul'u ellerinden alırız diye vallahi sözleşme imzaladılar. Bütün bunları biz takip ediyoruz. Cemaat-i Müslimin uyuyabilir ama uyumayanlar da var. Takip edenler de var Müslümanlar. Sakallılar, kardeşler. Bize İstanbul'u bırakmazlar. İşte görüyorsunuz. Nasıl zayıflatalım şu Müslümanları? Nasıl parçalayalım? Nasıl bölelim? Nasıl kuvvetten düşürelim? Nasıl canlarına okuyalım? Nasıl birbirine düşsünler de İstanbul'u kolay alalım diye hesap yapıyorlar. İşte Ermeniler Azerbaycan'ı almak üzereler. Önce kuvvetten düşürdüler, ihtilafa düşürdüler. Efendim Haydar Aliyev ki biliyorsunuz dünyada en büyük, en sayılı Alevilerden birisidir Haydar Aliyev. Orada da Sünniyi Alevi ile çarpıştırarak komünisti, milliyetçisi, Ali, Veli, ilerici, gerici, sağcı, solcu, Alevi, Sünni diye çarpıştıra çarpıştıra Azerbaycan'ı zayıflattılar mı, zayıflatmadılar mı? Zayıflatınca Ermeniler boğazına bindi. Bak gidiyor memleket. Aynı oyunu Allah şahit olsun ki Türkiye için oynuyorlar. Elimizden İstanbul'u almak istiyorlar. Elimizden Ege'yi, Marmara'yı almak istiyorlar. Elimizden Antalya'yı almak istiyorlar. Elimizden Antakya'yı almak istiyorlar. Çünkü buralar evvelce Hristiyanların öz memleketiydi. Yeniden geri almak istiyorlar. Bütün bunları bilmemiz lazım. Müslümanlar kendi dinlerinden, inançlarından, Kur'an'dan, Hazreti Muhammed Mustafa'dan, camiden, ezandan vazgeçmedikçe Hristiyanlar Müslümanları asla insan olarak kabul etmediklerini kendi kitaplarında izah ediyorlar. Elimizde kitapları var. Kabul etmiyorlar. Zaten Kur'an-ı Kerim de bunu haber veriyor. Devamlı ben size bu ayet-i kerimeyi okuyorum. وَلَنْ تَرْضَى عَنْكَ الْيَهُودُ وَلَنْ نَصَارَى hatta tettebi'a milletehum ayeti çok açık. Ey müminler, ey Müslümanlar! Siz dininizi ve imanınızı bırakıp, Kur'an'ınızı bırakıp, Muhammed Mustafa'yı bırakıp, Bütün varlığınızı, medeniyetinizi, caminizi, hilalinizi, her şeyinizi bırakıp tamamen haça, tamamen papaya, tamamen kiliseye, tamamen onların batıl olarak Allah'ın oğlu dediği İsa'ya inanmadığınız sürece sizin kılığınıza, kıyafetinize, bilucininize, kot pantolonunuza, varlığı hiçbir dudağınızın boyasına, tırnağınızın cilasına, hiçbir şeyinize bakmadan sizi asla kabul etmeyecekler diye Kur'an haber veriyor. Açık haber veriyor. İşte Bosna'da bunu gördünüz. Bosna'da yaşayan Boşnaklar, Müslüman insanlar diyoruz ama yaşayış